Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çökelek topları hazırlayacağım. Yöresel adıyla sürk deniyor. Zeytinyağının içinde çok uzun süre saklanabilecek ve kaldıkça tatlanan bir lezzet. Daha önceden yaptığım sürkle de salata hazırlayacağım. Hepinize iyi seyirler dilerim. 600 gram çökeleği bir kaba aldım. Şöyle biraz parçaladım. İçine bir çay kaşığı kadar biber salçası, bir yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı acı ve tatlı pul biber, bir yemek kaşığı kekik, biraz karabiber ve kimyon birer çay kaşığı, bir tatlı kaşığı kadar çöreotu, tuzu eksik gelirse vereceğim. Şimdi bunu iyice yoğuruyorum. İyice yoğurdum. Şöyle içinde beyaz beyaz çökelekler görünmeyecek şekilde. Benim salçam çok tuzlu olduğu için tuza gerek kalmadı. Siz burada tuzuna bakın, gerekiyorsa eklersiniz. Şimdi bunu 15 dakika kadar bekleteceğim. Bir tepsiye kuru bir tülbent serdim. Elimi zeytinyağıyla yağladım. Limondan küçük bezeler alıyorum. Mercimekli köfte gibi sıkıyorum. Çatlamasını engellemek için. Tekrar elimi yağlayıp şöyle yuvarlıyorum ve basarak yine içindeki boşlukları dolduruyorum.
Daha kırmızı sevenler biber salçasını arttırabilir. Biz böyle seviyoruz. Şimdi üzerine bir tülbent örteceğim. Açık havada, gölge bir yerde biraz kurumalarını bekleyeceğim. Açık havada bir gün bekletmem yeterli geldi. Kurudular. Bakın parmak izim çıkmıyor. Fazla kurumalarını da istemiyorum çünkü doğraması zor olur. Bu yeterli. Çökelek toplarını, yani yöresel adıyla sürkleri şöyle bir kavanoza diziyorum. Yağının biraz acı olmasını istiyorum. Birkaç tane süs biberi attım. İsteğe bağlı. Ve üzerine zeytinyağı dolduracağım. Kalan sürkleri de streç filme saracağım. Bir büyükçe domates, salatalık, 2 tane sivri biber, biraz maydanoz, bir diş sarımsak. Ben kuru biber de mutlaka kullanıyorum. Sizde yoksa sorun değil. Bunları küçük küçük doğrayarak işe başlayacağım. Bu kadar sebzeye 2 tane çökelek topu yeterli. Bu çökelekleri isterseniz makarnanın üstünde de kullanabilirsiniz. Ya da pilavlarda ya da sadece içine hiçbir şey katmadan çökelekleri doğrayıp üzerine zeytinyağı gezdirebilirsiniz. Domatesli bu şekilde çok lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Deneyenlerin de ellerine sağlık.
Biraz tuz atıyorum. Ve yine pul biber. Üzerine yağ olarak sürkün içindeki yağı kullanabilirim. Muhteşem bir salata. Afiyet olsun.